Filistin'in İsrail işgali altındaki Batı Şeria bölgesinde Yahudi yerleşimciler Filistinlilere ait zeytinleri çaldı. Filistin'in İsrail işgali altındaki Batı Şeria bölgesinde Yahudi yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik saldırıları devam ediyor. Itamar yerleşimine yakın bir bölgede bulunan Avarta köyü dışındaki Filistinlilere ait zeytin mahsulü iki Yahudi yerleşimci tarafından çalındı. İsrailli İnsan Hakları Örgütü Yesh Din tarafından çekilen görüntülerle Yahudi yerleşimcilerin hırsızlığı belgelendi. Yesh Din, bugün erken saatlerde Yesh Din'in saha araştırmacısı iki yerleşimcinin Avarta sakinlerinin özel mülkiyetindeki Filistin topraklarından zeytin çaldığını belgeledi. Bu olay Itamar yerleşimi yakınlarında gerçekleşirken İsrail güvenlik güçlerine ait araçlar oradan geçti ve onları durdurmak için hiçbir şey yapmadı ifadelerini kullandı. Görüntülerde Yahudi yerleşimcilerin zeytin ağaçlarına ellerindeki sopalarla vurarak zeytinleri yanlarında getirdikleri çuvallara topladığı görüldü.